Tatildeyken tehlikeler hakkında en az endişe duyarsınız. Genellikle bavulları toplama aşamasında bile zihin hayalperest bir ruh haline bürünür. Ve boşuna. Çünkü en rahatlatıcı seyahat bile hayat için bir mücadeleye dönüşebilir ve bu mücadeleyi kaybetmek çok kolaydır. 2008 yılında İtalya siyasi dönüşümlerle sarsıldı. Bu, küresel düzeyde dünya pazarlarını yeniden şekillendiren finansal krizle daha da kötüleşti. Ancak Federica Sgarbiza gibi sıradan insanlar için bu tatil yapmak için mükemmel bir andı. O, alışılagelmiş yaşam temposuna dönmeden önce tatil yapmak ve küçük bir seyahat gerçekleştirmek için mola verdi. 2008'de kız 23 yaşındaydı. İtalya'nın Padova eyaletinde yaklaşık 10 bin nüfuslu bir belediye olan küçük San Giorgio della Pertiche kasabasında yaşıyordu. Onu insanlarla kolayca anlaşabilen, sade ve sevimli bir kız olarak tanımladılar. Haziran ayında Federica, Stefania Pirin adındaki arkadaşıyla birlikte tatile gitmeye karar verdi. O ana kadar kızlar defalarca birlikte seyahat etmişlerdi. Birbirlerini iyi tanıyorlar ve güveniyorlardı. Bu yüzden her ikisi de sorun çıkması durumunda birbirlerini destekleyeceklerinden emin bir şekilde bu yolculuğa çıktılar. Tatil yeri olarak İspanya'nın Lloret de Mar'ını seçtiler. Burası denizin harika manzaralarına ve onlarca popüler gece kulübüne sahip, hareketli bir turistik kasabaydı. Federica ve Stefania bu seyahat için sabırsızlanıyorlardı. Kızlar, Barcelona'ya yakın bir konumda bulunan Costa Brava sahiline gitmeden önce çalışma haftalarını tamamladılar. Bu yerler kumlu plajları ve eğlence etkinlikleriyle ünlüydü. Doğal olarak genç kızlar için bu çok beklenen bir olaydı. Turistik ve gece hayatına dalmak, iyice dinlenmeyi umuyorlardı. Her şeyin çok daha korkunç biteceğinden habersizdiler. Arkadaşlar sahil kasabasının atmosferine hemen daldılar. Burası, parti atmosferi ve pitoresk yerlerle eğlence ve özgürlük arayan gençler için favori bir destinasyondu. Burada çok sayıda turist vardı. Öncelikle Avrupa'dan gençler, öğrenciler ve çiftler. Uçuştan sonra kızlar 3 gün uyum sağladılar ve dinlendiler. Ve 30 Haziran 2008 akşamı Federica ve Stefania iyice eğlenmeye karar verdiler. Kızlar akşam saatlerinde bara gitmeyi planladılar. Her zaman kalabalık olan tanınmış, sakin bir mekanı ziyaret etmeyi planladılar. Daha önce de oraya gitmişlerdi. Bu yüzden oranın güvenli olduğunun farkındaydılar. Akşam kızlar süslendiler ve eğlenceli vakit geçirmek için yola koyuldular. Birlikte içki içtiler, yeni bir grupla tanıştılar ve onlarla sohbet ettiler. Sonra arkadaşlar ayrıldı. Eğer birbirlerini kaybederlerse kaldıkları otel odalarında buluşacakları konusunda anlaştılar. Arkadaşlar her zaman böyle anlaşır ve bu planı yedek plan olarak kullanırlardı. Aynen öyle oldu. Stefania otele tek başına ulaştı. Oldukça içmişti ve hemen arkadaşının yakında odaya geleceğini varsayarak uykuya daldı. Ancak sabah Stefania uyandığında Federica hiçbir yerde yoktu. Kız onun odasını kontrol etti ve arkadaşının kulüpten hiç dönmediğini fark etti.
Bundan sonra hemen onu cep telefonundan aramaya çalıştı. Ancak her arama sesli postaya yönlendiriliyordu. Bütün bunlar tuhaf ve endişe verici görünüyordu. Federica partide bu kadar uzun süre kalamazdı. Tüm barlar, gece kulüpleri ve diğer eğlence mekanları çoktan kapanmıştı ve misafirler dağılmıştı. Stefania, arkadaşının az tanıdığı insanlarla eve gidemeyeceğini biliyordu. Kız her zaman dikkatliydi ve spontane tanışmalara yatkın değildi. Federica şehirde kimseyi tanımıyordu. Arkadaşı gidebileceği tek yerin plaj olduğunu düşündü. Arkadaşı bir keresinde Şafak orada karşılamayı hayal etmişti. Stefania, Federica'yı aramak için sahilde yürüdü. Ancak arkadaşını hiçbir yerde bulamadı. Stefania, paniğe kapılmamaya karar verdi. Kızın yerini bildiklerini umarak arkadaşının ebeveynlerini aradı. Anne ve baba, kızlarının hala eve dönmediğini duyar duymaz korktular ve kolluk kuvvetlerine başvurmaya karar verdiler. Kızın kaybolduğunu bildirdiler ve kızlarının arkadaşından öğrendikleri detayları anlattılar. Polisler bu ifadeyi ciddiye aldı. Bir bara eğlenmeye giden reşit bir kızdan bahsedilmesine rağmen Federica'nın davranışı atipikti. Bu yüzden herkes çok endişelendi. Bu, polisleri kayıp kişiyi hemen aramaya başlamaya ikna etti. Öncelikle kimden bahsedildiğini anlamak istediler. Federica'nın ebeveynleri tüm komşular tarafından iyi tanınan ve saygı duyulan mütevazı, terbiyeli insanlardı. Çiftin dört çocuğundan en küçüğü olan Federica hakkında ayrıntılı bilgi verdiler. Onun bir ablası ve iki erkek kardeşi vardı. Her zaman eğitim almak için tüm çabalarını sarf eden çok sakin ve çalışkan bir kızdı. Aynı zamanda Federica, erkeklerin dikkatini çeken çekici bir kızdı. Ancak kişisel hayat onun için öncelik değildi. Onun için en önemlisi aile ve eğitimdi. Kız iyi okuyordu ve tasarımcı olarak üniversiteden onur derecesiyle mezun oldu. Daha okul yıllarında Federica kendi işini kurmayı hayal ediyordu ancak bunun için daha fazla deneyim biriktirmek istiyordu. Bu yüzden eğitiminden sonra kız memleketinin belediyesinde işe girdi. İş yerinde ondan ciddiyeti ve dakikliği nedeniyle çok olumlu bahsettiler. Kız tüm boş zamanını işe adadı ve asla ciddi bir sebep olmadan ortadan kaybolmadı. Yakınları Federica'yı riskli eylemlere yatkın olmayan çok dikkatli biri olarak tanımladı. Pozitif, biraz saf ama her zaman sakin bir insandı. Aynı zamanda kız müziği ve gürültülü partileri seviyordu. Her ne kadar bunları rastgele tanışmalardan ziyade dans etme fırsatı için daha fazla ziyaret etse de. Federica formunu koruyordu. Haftada iki kez dans ve su aerobiği yapıyordu. Bir arkadaşıyla İspanya'ya seyahat gibi olaylar, Federica için rahatlamak ve dinlenmek için favori bir yöntemdi. Arkadaş çevresiyle seyahat etmeyi çok seviyordu. Çünkü İtalya ve İspanya'nın neredeyse tüm tatil yerlerini gezmişti. Ebeveynler, çekiciliği ve sevimliliği nedeniyle yalnız bir turistin istenmeyen erkek ilgisini çekebileceğinden korkuyorlardı.
Federica'nın kaybolması davasını araştıran dedektifler için maceralara yatkın olmayan, yasaklı maddelere ve alkole bağımlı olmayan, çok sorumlu, hayat dolu, sağlam inançlı bir kızdan bahsedildiği açıktı. Daha önce hiç bu şekilde kaybolmamıştı. Bu yüzden kaybolma durumu sadece daha korkutucu göründü. Bu aşamada bile bu durumda kızın samimiyeti ve saflığından yararlanan bir yabancının karışmış olabileceği varsayıldı. Tanıkların anlattıklarına göre, arkadaşlar Costa Brava sahiline 27 Haziran'da geldiler. Federica'nın 30 Haziran'ı 1 Temmuz'a bağlayan gece kaybolmasından önce burada sadece birkaç gün geçirdiler. Polisler tüm bilgileri bir araya getirirken kayıp kişinin akrabaları ellerini kavuşturup oturamazlardı. Ebeveynler sadece İspanya'nın değil, aynı zamanda İtalya'nın da yetkilileriyle iletişime geçtiler. Aramaları hızlandırmak için olaya mümkün olduğunca fazla dikkat çekmek istediler. Ebeveynler iki ülkenin kolluk kuvvetleri çalışanlarına kızlarının ayrıntılı bilgilerini, fotoğrafını ve tanımını sağladılar. Ardından televizyon aracılığıyla kamuoyundan yardım istediler. Anne ve baba Federica'nın kaybolma hikayesini anlattılar ve kayıp kızın erkek kardeşiyle kız kardeşi İspanya'ya gitti. Katalan polisiyle doğrudan çalışmak istediler. Yine de her ikisi de kolluk kuvvetleri fazla müdahale istemediği için hızla geri döndüler. Onlar zaten hareketsiz kalmıyorlardı ve aramalara aktif olarak katılıyorlardı. En fazla bilgiyi Stefania verdi. O akşam ikisinin de kaldığı otelin yakınında bulunan bir barda dinlendiklerini anlattı. Oraya 5-10 dakika yürüyerek ulaşılabiliyordu. Daha önce her ikisi de uçuştan sonra kendine gelmek için bir içki içmek üzere oraya geldiklerinde bu yeri bir kez ziyaret etmişlerdi. Mekanda kısa kalmalarına rağmen Federica ve Stefania İtalyan turistlerin dikkatini çekmeyi başarmışlardı. Orada birlikte gelen bir grup genç erkek ve kız dinleniyordu. Onlara ek olarak arkadaşlar mekanda çalışan iki Arjantinli barmenle tanışmışlardı. Polisler hemen o bara gitti. Stefania'nın bahsettiği çalışanları buldular. Barmenler, kaybolma gecesi Federica'nın bu mekana geldiğini doğruladılar. Burada arkadaşıyla biraz içki içtiler. Daha sonra mekanın çalışanlarıyla sohbet ettiler. Tanıklar kızın birkaç saat burada kaldığını anlattılar. Gece yarısından sonra ona, dış görünüşe bakılırsa Latin Amerikalı olan bir genç adam katıldı. Gece saat 02'ye kadar genç adamın şirketinde içmeye devam etti. Ancak ona ilgi göstermedi. O ise tam tersine gözlerini Federica'dan ayırmıyor, ona sürekli yapışıyordu. Saat 03 sularında kız ayrılmak üzereydi. O ve arkadaşı zaten ayrılmışlardı. Yeni tanıdığı, sokağın diğer tarafında bulunan bir gece kulübüne gitmeyi teklif etti. O, Eyes olarak adlandırılıyordu ve sahilin bu kısmının gece hayatının merkezi olarak kabul ediliyordu. Güvenlik kamerası kayıtları barmenlerin ifadelerini doğruladı. Federica'nın yanında gerçekten bir genç adam vardı. Sohbet ettiler, biraz içtiler, ardından adam kızın ardından mekanı terk etti ve onu takip etti.
Yakındaki binaların cephelerinde de onları kaydeden güvenlik kameraları vardı. Her ikisi de barmenlerin bahsettiği kulübe doğru ilerliyorlardı. Video kayıtları ve tanık ifadeleri sayesinde Federica'nın yoldaşının, yakın arkadaşlarının El Gorda dediği, 28 yaşındaki Uruguay doğumlu Victor Diaz Silva olduğu ortaya çıkarıldı. Garson olarak yasa dışı çalışıyordu. Kızın kaybolmasından birkaç gün önce ülkeye varmıştı ve bu tatil kasabasında yaşıyordu. Kayıtlar, Federica'nın adama eşlik ederek kulübe ulaştığını gösterdi. Ancak orayı çok hızlı terk ettiler ve sahil yönüne doğru ilerlediler. Ama daha sonra güvenlik kameraları yoktu ve bilinmeyen bir yönde kayboldular. İkinci mekanda Federica'yı iyi tanıma fırsatı bulmuş insanlar yoktu. Bu yüzden hiç kimse çiftin davranışlarında olağan dışı bir şey fark etmedi. Tanıklar herhangi bir değerli bilgi sağlayamadılar. Yine de Victor'un artan bir ilgiyi temsil ettiği açıktı. Kız tam onunla tanıştıktan sonra kaybolmuştu. Onu son olarak Uruguaylı'nın şirketinde görmüşlerdi. Doğal olarak bu hemen polislerin ilgisini çekti. Adam hakkında ek bilgi için bara döndüler ve mekanın çalışanlarıyla tekrar görüştüler. Onlar, Federica'nın kaybolmasından önce birkaç kez burayı ziyaret ettiğini, ancak son ziyaretinden ve kayıp kişiyle görüşmesinden sonra bir daha uğramadığını anlattılar. Bu dolaylı olarak polis memurlarının onun saklandığına dair korkusunu doğruluyordu. Barmenler gencin tam olarak nerede yaşadığını bilemediler. Ancak İspanya'da yaşadığından emindiler. Artık dedektiflerin öncelikli görevi onun yerini tespit etmek ve adamla görüşmekti. Soruşturmacılar olası tüm tanıklarla görüştüler. Sonunda Victor'un izini sürmeyi başardılar. Adam sıradan bir hayat sürüyordu. Polisler onunla görüştü. Ancak kızın kaybolmasıyla bir ilgisi olduğunu reddetti. Yine de davranışlarında endişe verici anlar vardı. Ayrıca dedektiflerden biri ellerinde şüpheli çizikler fark etti. Victor, onu oyun sırasında ev kedisinin yaraladığını söyledi. Polislerin ona sunacak hiçbir şeyi olmadığı için tüm bunlara inanmak zorunda kaldılar. Adamdan bir DNA örneği istediler ve o da verdi. Ardından serbest bırakıldı. Kızın aramalarına yardım etti, Federica'yı bulmaya yardım etmek istedi. Bu yüzden kulüpten sonra onu başka gençlerin olduğu bir grubun gittiği plaj yönüne kadar geçirdiğini, onları tanıyor gibi göründüğünü, kendisinin ise eve gittiğini ve onu bir daha görmediğini söyledi. Artık odaklanılan, kayıp kişinin İspanya'ya uçtuktan sonra barda tanışmış olabileceği tanıdık genç erkek ve kızların sorgulanmasıydı. Ancak bu yön hiçbir sonuç vermedi. Turistin aramaları 7 Temmuz 2008'de Lloret de Mar'ın Halk Parkı'nda bir insan cesedi bulan bir tanığın polis karakoluna başvurmasına kadar yaklaşık bir hafta sürdü. Özel ekipler hemen olay yerine vardılar ve ileri derecede çürümüş ceset kalıntılarını buldular. Bunlar yaya yollarından uzakta, parkın ıssız bir bölgesindeydi. Dallar ve yapraklarla örtülmüştü. Birilerinin cesedi saklamak için özenle uğraştığı anlaşılıyordu. Ölen kişi giysileri olmayan genç bir kadındı. Yakınlarda kimlik tespitine yardımcı olabilecek hiçbir eşya yoktu.
Cesedi, günlük yürüyüşlerini çeşitlendirmek için alışkanlıklarının aksine başka bir yere giden ve köpeklerini gezdiren bir yerli fark etti. Burada bir şey hemen hayvanların dikkatini çekti. Endişelendiler ve sonunda onu kızın cesedine götürdüler. Yüksek çürüme derecesi, giysi ve eşya eksikliği nedeniyle kurbanı hemen tanımlamak zordu. Ancak ayak bileğinde korunmuş bir dövme fark edildi. Ayrıca adli tıp uzmanı bir dişe yerleştirilmiş küçük bir elmas keşfetti. Hemen bunun kayıp Federica Sgarbizza'nın cesedi olabileceğine dair varsayımlar ortaya atıldı. Bu ayırt edici özellikler önce onun arkadaşı Stefania'ya, daha sonra da ölenin ebeveynlerine anlatıldı. Federica'ya benzediğini doğruladılar. %100 kimlik tespiti daha da fazla zaman gerektirdi çünkü kalıntıların durumu kötüydü. Ceset bir hafta boyunca sıcakta kalmıştı, yoğun şekilde çürümüştü ve böcek faaliyeti başlamıştı. Laboratuvar analizi sırasında adli tıp uzmanı, kurbanın tecavüze uğradığını ve öldürüldüğünü tespit etmeyi başardı. Onun görüşüne göre Federica'nın ölümü, kaybolduğu gece şafaktan birkaç saat önce gerçekleşmişti. Bu, Victor hakkındaki şüpheyi doğruladı. Adli tıp uzmanının sonucuna göre kız şüpheli yoldaşıyla kulüpten ayrıldıktan bir saat sonra ölmüştü. Çeşitli hipotezler kontrol edildi. Toksikolojik inceleme ile kurbanın kanı araştırıldı. Suç işlendiği sırada kandaki alkol içeriği, onun zehirlenmeden ölmesi veya hatta oteline kendi başına gidemeyecek kadar yüksek değildi. Ne yazık ki yüksek çürüme derecesi nedeniyle ölüm nedenini belirlemek zordu. İşler yavaş ilerliyordu. Herhangi bir maddeden aşırı doz ihtimali elendi. Daha sonra kesikler, bıçak ve ateşli silah yaraları arandı. Ancak bulunamadı. En ikna edici versiyon boğulma oldu. Kızın boğazında iç çamaşırı bulunduğunda bu doğrulandı. Ne yazık ki kalıntıların durumu boyunda el izleri, boğazdaki parmak izleri ve morlukları tespit etmeye izin vermedi. Başlangıçta otopsi ve soruşturma sonuçları gizli tutuldu. Geniş kamuoyuna açıklanmadılar. Sızan ve söylentilere neden olan tek bilgi, vücuttaki larvaların aktivitesi ve miktarı sayesinde belirlenen ölüm zamanıydı. Sgarbiza ailesi Federica'nın öldüğünü öğrendiğinde, erkek ve kız kardeşi tekrar İspanya'ya gittiler. Artık soruşturmanın gidişatını dikkatle takip etmeyi planlıyorlardı. Polisin gerçekleri kamuoyundan saklamaya çalışması onları öfkelendiriyordu. Bu nedenle değerli bilgiler, tanıklar, hatta suçlu kaçırılabilirdi. Kurbanın akrabaları dedektifler üzerinde baskı uyguladılar. Ancak bu davaya pek yardımcı olmadı. Çok sayıda inceleme yapıldığı için ceset uzun süre adli tıp ofisinde kaldı. 17 Temmuz'da ancak akrabalarına iade edilmesine karar verildi. Bundan sonra İspanya'dan İtalya'ya nakledildi. Cumartesi günü 19'unda San Giorgio della Pertiche'nin kilisesinde genç kadının anısına bir dakikalık saygı duruşunda bulunmak ve çiçek bırakmak isteyen yaklaşık 1000 kişi toplandı. Herkes aileye taziyelerini ve ayrıca bu dünyadan erken ayrılan bu genç, aydınlık kız için sıcak sözlerini iletmek istiyordu. Polisin sessizliğine rağmen İspanya tatil beldesinde bir kızın öldürülmesi vakası kamuoyuna mal oldu.
Akrabaların faaliyetleri sayesinde bu dava çok yankı uyandırdı ve her iki ülkede de tartışıldı. Gazeteciler bu olayları aydınlatmaya, mümkün olduğunca fazla bilgi toplamaya çalıştılar. Bu yüzden kurbanın ailesine musallat oldular. Bu nedenle anne ve baba, Federica ile vedalaşma törenine gazetecilerin alınmayacağına karar verdiler. Kilisenin içinde ne fotoğrafçılar ne de video çekimi vardı. Ancak dışarıda en azından birkaç soru sormak için onları bekliyorlardı. Sokakta sadece muhabirler değil, aynı zamanda kiliseye sığmayan duyarlı vatandaşlar da vardı. O kadar çok insan vardı ki bu gerçek bir yürüyüşü andırıyordu. Federica'nın gülümseyen yüzünün olduğu pankartlar taşındı. Sokaklar boyunca sıralanıp alayı eşlik ettiler. Cenazeden sonra kızın arkadaşları onun anısına bir meşale yürüyüşü düzenlediler. Hatta kasabanın belediyesi bile bu endişe verici olaya tepki göstererek yas günü ilan etti. Herkes adalet talep ediyor ve cezayı arzuluyordu. Başka bir ülkenin vatandaşına yönelik bu suç, geniş bir toplumsal yankı uyandırdı. İnsanlar İspanya'da yaşamanın ve tatil yapmanın genel olarak ne kadar güvenli olduğunu sorguladılar. Tatil beldesinde güvenliği sağlamayan turist polisini eleştirdiler. Genel olarak kolluk kuvvetlerini kınadılar. Çünkü soruşturmanın gidişatı hakkındaki bilgiler uzun süre gizli tutuldu. Bir kısmı kitlelere sızdı ve büyük bir memnuniyetsizliğe neden oldu. İnsanlar Victor'un cinayete karıştığından emindi. Birçok kişi neden hala tutuklanmadığını ve özgür olduğunu anlamıyordu. Aslında bu görüşü polisler de paylaşıyordu. Onu cinayete karışmaktan şüpheleniyorlardı. Ancak soruşturmanın başlangıcında adamı tutuklayacak yeterli kanıta sahip değillerdi. Artık gencin tuhaf davranışı çok endişe verici görünüyordu. Polisler eylemlerini o sırada ne bir ceset ne de Federica'ya kötü bir şey olduğuna dair herhangi bir kanıt olmadığı için yönetmelikle haklı çıkardılar. Ayrıca baş şüpheliyi kaçırdıklarını insanlara bildirmediler. Kızın cesedi bulunduğunda Victor Diaz basit bir tanık olmaktan çıkıp cinayet ve tecavüzün baş şüphelisi oldu. Dedektifler onu tekrar bulmaya çalıştılar. Ancak Uruguaylı çoktan şehri terk etmişti. Onun yeri bilinmiyordu. DNA profilini sağladığı için tüm şüpheleri nihai olarak doğrulamak veya bertaraf etmek için inceleme yapılması ve sonuçların alınması gerekiyordu. Laboratuvardaki uzmanlar çalışmaya devam ederken Victor aktif olarak aranıyordu. Toplanan verilere göre kaçmaya başlamıştı. Ancak uzaklara gitmemişti. Saklanırken adam birkaç tanıdığına kötü bir şey yaptığını itiraf etti ve eylemini herkesin hata yapabileceği gerekçesiyle savundu. Victor, onu bulmamak için elinden geleni yaptı. Saç stilini, kıyafetlerini değiştirdi ve elinde bir İncil'le sokaklarda dolaşıp bir keşiş taklidi yaptı. Onu Tarragona'da tutukladılar. Muhtemel katil, polis soruşturmasından kaçmaya çalışırken 200 kilometrelik bir yol kat etmişti. Gözaltına alındıktan sonra Victor hemen sorgu için polis karakoluna götürüldü. Burada El Gorda en başından beri gergin davrandı. Soruşturmayla işbirliği yapmadı. Ancak bir süre sonra pes etti.
Bir İncil istedi. Ardından bir itirafta bulunmak istediğini söyledi. Victor'a göre gerçekten de kızın kaybolduğu gece Federica ile vakit geçirmişti. Kulüpten ayrıldıklarında kıza seks teklif etti ve o hemen kabul etti. Yakınlıktan sonra onunla resmen çıkmayı teklif etti. Ancak Federica davranışını aniden değiştirdi. Onu reddetti. Bunun yerine ona tecavüzle suçlayarak polise bildireceğini söyledi ve onu tehdit etmeye başladı. Adam korktu, onu korkutmak için boğazından yakaladı. Ama o anda kafasında kıza öldürmesini emreden bir ses duydu. Victor onun boğazını sıktı. Birkaç dakika boyunca yaşam belirtisi göstermeyene kadar boğdu. Daha sonra suçlu onu ayaklarından yaklaşık 100 metre, yaya yolundan uzağa doğru sürükledi. Burada onu bir uçurumda kırık dallar ve yapraklarla örttü ve hatta üzerine birkaç büyük taş koydu. Adam kurbanına tecavüz ettiğini reddetti. Cinsel ilişkinin karşılıklı rıza ile gerçekleştiğini iddia etti. Ancak Federica'yı iyi tanıyan herkes bu hikayenin bir yalan olduğunu düşünüyordu. Stefania, Victor gibi bir erkeğin arkadaşını asla cezbedemeyeceğinden emindi. Ona hiçbir zaman bu tipteki erkekler hoşlanmazdı ve daha önce hiç az tanıdığı insanlarla ilişkiye girmezdi. Arkadaşı, tecavüzün onun cinayet için gerçek motivasyonu olabileceğini düşünüyordu. Ayrıca kız, eğer cinsel ilişki karşılıklı rızayla olsaydı, Federica'nın asla tehdit etmeyeceğini ve polise başvurmayacağını iddia etti. Tüm bu gerçekler ortaya çıktığında, kamuoyu polise karşı daha fazla öfke ve memnuniyetsizlik gösterdi. Suçluyu zar zor kaçırmış olmaları bir yana, yetkililerin hareketsizliği rahatsız ediyordu. Davadaki kanıtlara ve katilin itirafına rağmen İspanya yetkilileri yargılama sürecini başlatmak için acele etmediler. Her şey uzadı. Sgarbiza ailesi suçlunun tamamen cezasız kalabileceğinden endişelendi. İspanya mevzuatına göre 10 Haziran 2012'ye kadar yargılama süreci başlamasaydı, Victor basitçe hapishaneden serbest bırakılabilirdi. Çünkü İspanyol ceza muhakeme hukukuna göre sanık tutuklandığı andan itibaren sadece 2 yıl gözaltında tutulabilir. Kolluk kuvvetleri üzerinde bir şekilde etki yapmak için ölenin akrabaları ve arkadaşları, katili serbest bırakmayı önlemek ve baskı uygulamak umuduyla İspanya hükümetine onlarca talep ve mektup gönderdiler. Sonunda duruşmalar 2011 sonbaharı için planlandı. Muhtemelen bu büyük ölçüde Sgarbiza ailesinin ve diğer duyarlı vatandaşların gerçekten bir başarısıydı. Savcılık, olayların kendi rekonstrüksiyonunu sunmak için yeterli kanıt ve tanık topladı. Victor'un Federica ile bardaki bir partide tanıştığı, onunla tanışmaya karar verdiği düşünülüyordu. Onun başlangıçtaki hedefi onunla cinsel ilişkiydi. Ancak seçilen kurban kontrolünü kaybetmek için yeterince alkol almamıştı. Saat 02 sularında oteline doğru gitmek üzere kulüpten ayrılmak üzereydi. Ancak Victor, onu bir şekilde cinsel ilişkiye ikna etmek için her yolu deneyerek onu kandırmaya başladı. Hatta onu sarhoş etmek için başka bir mekana gitmeyi bile teklif etti. Ama bu da işe yaramadı.
03:45. Federica onu reddetti ve arkadaşına doğru gitti. Adam reddi kaldıramadı. Bu onun gururunu çok incitti. Saldırgan onunla birlikte sokakta yürüdü. Issız bir yere varınca saldırdı. Onu parka sürükledi ve tecavüz etti. Kız, vücudunda ve kollarında kalan savunma yaralanmalarına benzeyen yaralarla doğrulanan direnç gösterdi. Adli tıp uzmanı, yoğun çürüme derecesine rağmen onları buldu. Ayrıca tırnaklarının altında deri parçacıkları bulundu. DNA analizi, vücuttan toplanan biyolojik sıvılar gibi onların Victor'a ait olduğunu gösterdi. Suçlu onu yüzünden dövdü. Bu kırık bir dişle doğrulanıyordu ve ardından boğmaya başladı. Ancak şimdi kolluk kuvvetleri, suçlunun daha da büyük vahşetini gösteren soruşturmanın tüm sonuçlarını açıkladı. Görünüşe göre Federica'yı boğarak öldürmek için yeterli gücü yoktu. Kurban hala hayattaydı, ancak bilincini kaybetmişti. Bu yüzden kötülüklerinin tek tanığını ortadan kaldırmak için Victor onun boğazına iç çamaşırını tıkıştırdı. Katil aklı başında olmamayı iddia etti. Kafasında sesler duyduğunu ve zihinsel sapmaları olduğunu kanıtlamaya çalıştı. Ancak yargılama sürecini beklerken yapılan psikiyatrik inceleme onu ehliyetli olarak kabul etti. Ayrıca sanığın psikiyatri ile bağlantılı tek bir resmi olarak kayıtlı hastalığı yoktu. Savcılık onun versiyonunu inandırıcı bulmadı. Victor sadece suçunun derecesini düşürmek ve daha az ceza almak veya tamamen bir klinikte tedavi ile kurtulmak istiyordu. Katilin suçu tartışılmazdı. Ancak İspanya'da ömür boyu hapis öngörülmediği için savcılık, onun suçlamasıyla mümkün olan maksimum ceza olan 30 yıl hapis cezası talep etti. Doğal olarak Victor her şekilde onu en aza indirmeye çalıştı. Sgarbiza ailesinden özür diledi. Ancak tüm bunlar işe yaramadı. Karar Kasım 2011 sonunda verildi. Kötü muamele ve tecavüzden 1,5 yıl, cinayetten cezanın üçte ikisini çektikten sonra şartlı tahliye hakkıyla 16 yıl 3 ay daha aldı. Toplam hapis cezası sadece 17 yıl 9 aydı. Hapis cezasına ek olarak Victor kurbanın ebeveynlerine tazminat olarak 250 bin euro ödemek zorundaydı. Bu arada yargıç, soruşturmacılarla işbirliği şeklindeki hafifletici koşulları dikkate aldı. Katilin itirafı böyle değerlendirildi. Bu yüzden ceza maksimumdan uzaktı. Daha sonra karar temyiz edildi. Ancak Madrid Yüksek Mahkemesi kararı onayladı. 2020'de Victor Diaz Silva, cezasını memleketinde çekmek için Uruguay'a iade talep etti. Ancak dilekçesi reddedildi. Parmaklıklar ardındayken adam sıkılmadı. Aktif olarak yazışma yoluyla kadınlarla tanıştı.
Sgarbiza ailesi tehlikeli bir suçlunun ne kadar kolay kurtulduğu konusunda öfkelendi. Aslında tüm bunların daha az sert olacağından şüphelenmiyorlardı. Cezasının 2/3'ünü çektikten sonra İspanya mevzuatına göre yarı özgürlük rejimi hakkı elde etti. Victor hapis sırasında örnek bir mahkum gibi davrandığı için adam başardı ve fiilen hapishaneden çıktı. Şu anda Zaragoza'da yaşıyor, çalışıyor ve hatta yazışma yoluyla tanıştığı kadınlardan biriyle evlendi. Victor hala polis kontrolü altında, düzenli olarak yerel karakola gidiyor. Onun için bir dizi kısıtlama var. Ancak bunlar hayatını pek etkilemiyor. Tam tahliye ve tüm kısıtlamaların kaldırılması 31 Mart 2026'da bekleniyor. Doğal olarak Federica'nın ailesi tüm bunlar hakkında birkaç kez endişe ve memnuniyetsizlik ifade etti. Bu davanın internetteki tartışması da uzun süre dinmedi. Hatta İtalya ve İspanya'da birkaç siyasi figür Sgarbiza ailesiyle dayanışma gösterdi. Şiddet suçları için daha sert cezalar alınması için mevcut mevzuatın revizyonlarını başlatmaya çalıştılar. Örnek olarak sadece Federica vakasını değil, aynı zamanda İspanya'da turist ölümleriyle bağlantılı birkaç başka vakayı daha kullandılar. Görünen o ki bu tür durumlarda ciddi bir cezanın olmaması normal bir uygulamadır. Ne yazık ki henüz ciddi bir reform gerçekleşmedi.